Herkese merhaba. Nevzat Dindar YouTube kanalındasınız. Kerem Demirbay sonunda geldi. Haftalardır belki de aylardır Galatasaray'ın gündemindeydi. Uzun ve yoğun temaslar sonunda Galatasaray mutlu sona ulaştı. Rakamlar hakikaten de kulüpten resmi açıklama yapılmadan bu yayını gerçekleştiriyorum. Şöyle diyeyim, 3.7 milyon euro. 3.7 milyon euro da 5 taksitte ödenecek. Yani Galatasaray açısından yine bir transfer başarısı olarak bunu anlatabiliriz. Ekstra bonus maddelerinde olmadığı bilgisi bende mevcut. Yani Galatasaray 12-13 milyon euroların konuşuldu ki Al-Shabaab kulübünden Leverkusen'e 12,5 milyon euroluk bir teklif gitmiş. Zaten rakamın ilk dönemlerde yüksek tutulmasının, Alman kulübünün yüksek bir bonservis bedeli istemesinin nedeni de bu. 12-13 milyon eurolardan başladı. 3.7 milyon euroya Galatasaray bu işi bitirdi. 5 taksitte bu para Alman kulübüne verilecek. Sadece 30 yaşındaki futbolcuyla alakalı bir sonraki satıştan %5 pay Bayer Leverkusen'e verilecek. Onu söyleyelim. Galatasaray 8 ve 10 numara pozisyonunda oynayabilen çok yetenekli bir futbolcu kadrosuna katmakla kalmadı. Aynı zamanda yerli denkleminde de elini rahatlatabilecek bir hamlede bulundu. Yani mavi kart uygulamasından Kerem Demirbay'ı Türkiye'de yerli statüsünde oynatabiliyorsunuz. Çifte vatandaşlığı var. Bu haktan faydalanabilecek Kerem Demirbay hem Oliveira'yı yedeklemiş oluyorsunuz hem ön tarafta belki de 10 numara pozisyondaki o yeteneği de fazlasıyla olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Kadronuza katmış olduğunuz Türkiye'deki maçlar için Galatasaray'ın çok rahatlatacak. Aynı zamanda kalitesiyle zaten Avrupa'da da çok büyük Galatasaray'a fayda sağlayacak diye düşünüyorum. Havaalanı görüntülerinden, kıyafetinden, verdiği mesajlardan açıkçası onu dayı <laughs> lakabını taktı taraftar. İmajıyla da bu sezon fazlasıyla kendisinden söz ettirecek gibi gözüküyor Kerem Demirbay. Çok mutluyum dedi. Yani Galatasaraylı olduğunu altını çizdi. Tabii ki bu zamana kadar yaptıklarının aynısını yapmaya devam etsin dedi Galatasaray taraftarı da. Yani taraftar bir mesaj olarak da bunu söyledi. İngiltere ve İspanya'dan da teklifler aldığını ifade etti. Şimdi teklifler kısmını detaylandıracağım. Özellikle transfer sürecinde tabii Fatih Demirel'i çok etkili oldu. Erden Timur yine bu transferde başroldeydi ve teknik direktör Okan Buruk. Bu üçlü Kerem Demirbay transferinde önemli görevler üstlendiler. Özellikle Fatih Demirel'i Kaan Ayhan transferinde de. Gurbetçi oyuncularla alakalı Fatih'in sevgili meslektaşımız aynı zamanda geçen sezon Galatasaray Florya'da göreve başladı. Erden Timur ekibine dahil oldu. Fatih'in özellikle gurbetçi oyuncular üzerinde büyük bir etki alanı olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da Kaan Ayhan transferinde ve Kerem Demirbay transferlerinde fazlasıyla gösterdi. Peki Kerem Demirbay nasıl bir karakter? Havaalanında işte ne bileyim ilk mesajları, tarzı, kılık kıyafeti aslında biraz kendi ruhunu ya da düşünce yapısını ya da karakterini yansıtacak şekilde <laughs> giyindiğini söyleyebilirim. Ona dayı lakabını taktınız ama basit bir örnek vereceğim. Şimdi Bayer Leverkusen'de Chelsea'ye transfer olduğunda Kai Havertz özellikle Kerem Demirbay'a teşekkür etmişti. Yani üzerimde çok büyük emeği var ifadesini kullanmıştı. Bu tabii ki Kerem'in nasıl bir karakter ve profil olduğunu gösteriyor ve saha içerisinde problem yaşandığında da en ön sırada Kerem'i görürsünüz zaten. Yani böyle de agresif bir tarafı da var. Bu yönde taraftarın aslında sevdiği türden bir karakter diyebiliriz. Peki Galatasaray transferinde başka kulüpler devreye girmiş miydi? Tabii Fenerbahçe olasılığı hep var. Yani Türkiye'de iki kulüp birbirlerinin alanlarına giriyorlar ve belki de rakamların yükselmesine sebep oluyorlar. Ama bu transferde de özellikle Fenerbahçe'nin devreye girdiği ama Kerem'in duruşunun etkili olduğunu söyleyebilirim. Tabii burada özellikle Al-Shabaab kulübü 12,5 milyon euro Bayer Leverkusen'e teklif edince Almanların doğal olarak oyuncudan bonservis beklentisi bu seviyedeydi başlarda. Dolayısıyla tabii bu Galatasaray'ın elini zayıflatırken Leverkusen de bu paraya, yani bu parayı bonservis 32 milyon euroya aldıkları bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu rakama en kötü olasılıkla 10-12'ye satma düşüncesindeydiler ama Kerem orada bir duruş sergiledi. Yani Galatasaray'a gitmek istiyorum, Galatasaray'da oynamak istiyorum dedi ve kulübünü ikna etti. Bu tabii Galatasaray'ın bu sezon transferlerinde fazlasıyla gördüğümüz türden bir hareket. Yani Angelino Leipzig'i ki bu Alman kulüplerinin ikna olması çok daha zordur. Angelino bunu başardı. Leipzig'in direncini kırdı. Galatasaray'a transfer olacağım dedi ve transferi gerçekleşti. Bakan bu da keza biz bunu gördük. Icardi olasılıkları yani Paris Saint-Germain'e gelen yine Suudi kulüplerinden ve kendisine gelen teklifleri hiç değerlendirmedi. Galatasaray'la anlaştı. Paris Saint-Germain onu çok daha iyi bir paraya okutabilirdi. Bunları gördük. Bakambu'yu az önce de söyledim. Dolayısıyla Galatasaray açısından özellikle futbolcular tarafından tercih edildiği bir döneme girdiğini görüyoruz. Bu da hem geçen sezonki şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi hem de Galatasaray'ın elindeki oyuncu kalitesinin üst düzeyde olması. Bu diğer futbolcuları da etkileyen önemli bir unsur. Yani futbolcular kaliteli oyuncularla daha başarılı olacaklarına inanıyorlar. Kerem'i ayrıca etkileyen bir diğer nokta tabii ki Galatasaraylı oluşu. Yani sonuçta Galatasaraylı ve hayalini kurduğum şey gerçek oldu dedi. Taraftara verdiği mesajda da işte bugüne kadar ne yaptılarsa aynısını yapmaya devam etsinlerdi. Ben Galatasaray taraftan sevgilisi olacağını düşünüyorum. Tekliflerle alakalı şöyle söyleyeyim. İtalya'dan Genoa yine Kerem Demirbay'a teklifte bulunuyor. Almanya'dan Wolfsburg teklifte bulunuyor. İngiltere ve İspanya'dan bazı kulüplerle adı geçiyor. Ama bahsettiğim Genoa ve Wolfsburg'un resmi teklifi var. Al-Shabaab kulübünün de 12,5 milyon euroluk Bayer Leverkusen'e teklifi var. Kerem bunların hiçbirini kabul etmedi. Yaklaşık 1 milyon euro biraz da bonus maddelerini içeren bir Galatasaray'dan geliri olacak 3 senelik kontrata imza attı. Ve Galatasaray hayırlı olsun. 3 Temmuz 1993 doğumlu 1.83 boyundaki yetenekli futbolcunun Galatasaray'a çok faydalı olacağını bir kere düşünüyorum. Karakter olarak da taraftarın sevdiği bir profil. Yani taraftarın sevgilisi olabilecek özelliklere sahip. Sadece bu kılık kıyafet değil, davranışıyla da bu tarzını yansıtacağını göreceğiz. Havertz örneğini de verdim. Bir Alman futbolcu gidip önemli bir kulübe transfer olurken üzerinde büyük emeğinin geçtiği Kerem'e vurgu yapması onun nasıl lider bir karakter olduğunu da bize gösteriyor. Galatasaray transferde tabii stratejik adımlar da atılıyor. Bir taraftan işte Günay'ın işi bitirildi, kap açıklaması geldi. Diğer taraftan Kerem Demirbay'ı renklerine bağladı. Adım adım gidiliyor. İlk dalgada yapılan hamleler çok olumluydu. Orada özellikle Zaha ve Mauro Icardi transferleri Galatasaray için çok değerliydi. Bunun dışında da Angelino olsun, yine Bakambu olsun ve Halil transferleri olsun Galatasaray için doğru hamleler diye bileceğimiz transferlerdi. Bunun dışında ikinci dalgada Günay ve son Kerem transferlerine ek olarak ben Milot Rashica'yı bekledim. Hep söylüyorum. Benzer bir süreci izleyeceğiz. Yani Milot Rashica da kulübün Norwich'i ikna etmek için, pazarlıkta Galatasaray'ın belki de elini güçlendirmek için ikna çabalarını sürdürüyor. Norwich City tabii Türkiye'deki performansını onlar da yakından takip ettiler. Galatasaray'ın şampiyonluğunda Rashica'nın performansını fazlasıyla memnun kaldılar performansından. Dolayısıyla onlar da bunu değerlendirmeye çalışıyorlar. 10 milyon eurolara indiler. Sonra 9 ayında Galatasaray bunu 6,5 milyon euroya indirmeye çalışıyor. Rashica bastırıyor. Kerem transferinde yaşanan sürecin bir benzerini yaşıyoruz. Dolayısıyla Milot Rashica transferinin de ben önümüzdeki günlerde resmiyet kazanacağını düşünüyorum. Bunu zaten buradaki yayınlarda hep dile getirdim. Bu hafta yeni bir dalga olacağını ve bu dalgada da Günay, Kerem ve Rashica'yı kapsayacağını dile getirdik. Öyle gözüküyor. Günay transferinde zaten Batuhan ve artı 250 bin euro karşılığında Galatasaray'ın kadrosuna katıldığını ifade etmişti. Kulüp açıklamasında da bu bilgilere yer verildi. Galatasaray açısından artık kritik, hani böyle adım adım gidecek olursak, geçen sezon hatırlarsanız bazı transferlere bazı kodlar verilmişti. Adım adım gidiyor. Şu anda Galatasaray'ın ihtiyacı olan nokta atışı hamlelerini görüyoruz. Bu adım adım giden hikayede 8-10 belki stoper transferi de gündemde ama 8 ve 10'un ana gündem olacağı, onun belki de en son gerçekleşeceği bir furya bizi bekliyor. 8 numara transferinde de Fred, Ndombele ve bunun dışında yine Saul Niguez ismi ya da yani birçok isim yazıldığı için yönetimin ve Erden Timur'un stratejisini anlamaya çalışıyoruz. Yani burada Fred de nasıl Kerem, nasıl işte Rashica, nasıl daha öncesinde Angelino Galatasaray'a transfer olmak için bir çaba içerisine girdiyse benzer bir durum Fred de sergiliyor. Fred de Galatasaray'a gelmek için Manchester United ile temaslarını sıklaştırmış durumda. Yani oyuncu belki de burada hani profesyonelce davranmıyor. Aslında kendisine daha iyi teklifler olmasına rağmen proje ve vizyondan etkilendi. Ve bunu söylediğimiz zaman açıkçası yani başkaları bunu çok anlamıyorlar. Hani ya da diğer takım bazı işte takip eden kişiler ya nasıl olur falan diyorlar. Bunu hep ben altını çizdim. Erden Timur bir oyuncuyla görüştüğü vakit ne kadar para istiyorsun? İşte 10 milyon euro. Al sana 10 milyon euro diye oyuncuya teklifte bulunmuyor. Erden Timur o oyuncuya bir proje sunuyor. Bunu zaten biz oyuncuların transfer olduktan sonra röportajlarında zaten görüyoruz. O yüzden o proje ve vizyon oyuncular tarafından, işte ne bileyim aileleri tarafından, Kabul görüyor ve bugün gelinen noktada da Galatasaray kolay gözükmeyen ve her biri gerçekten de büyük uğraş gerektiren transferlere imza attı. Kerem Demirbay için bu videoyu hazırladım. Son olarak Kerem'le ilgili birkaç cümle daha söyleyeyim. Benim beklentim çok büyük. Galatasaray'a çok faydalı olacağını düşünüyorum. 8 ve 10 numarada çok iyi bir alternatif olur. Direkt oynarsa da hiçbir zaman bunu şey yapmayın. Çünkü 30 milyon euroları görmüş. Leverkusen'den gelen bir oyuncudan bahsediyoruz. Artı Galatasaray'da. Yani Galatasaray aidiyeti üst düzeyde yüksek olan oyuncular şu an forma giyiyor. Mauro Icardi'nin eline hoparlörü aldığında nasıl yoğun bir şekilde Galatasaraylılık kokan tezahüratlarını görüyorsunuz. Ya da ne bileyim Galatasaray'da işte Mertens'in bir senede nasıl Galatasaray'da ailesiyle beraber mutlu olduğunu, Rashica'nın kiralık olduğu dönemde ki görüntüsü ve performansını, Torreira'nın yıllar sonra Galatasaray'ın o kanayan bölgesinde nasıl ilaç olduğunu, derman olduğunu, Muslera'yı falan anlatmaya gerek yok. Nelson'u, işte Sacha Boey'u. Şimdi oyuncuların, bu yabancı oyuncuların özellikle, yerli oyuncular tabii ki bu konuda daha bilinçli, daha en azından duygusallar. Ama yabancı oyuncuların da bu kadar duygusal hareket etmesi gerçekten de önemli. Galatasaray'ın transferlerine baktığımızda da işte Kerem gibi aynı zamanda yerli, yani milli bir ismin oyuncular ve işte takım arkadaşları üzerinde etkisinin olacağını. Kaan mesela, Kaan Ayhan'la alakalı yani belki hani tartışılabilir maliyeti ama Kaan çok düzgün bir profil. 2.8 milyon euro tartışabiliriz. 4-5'leri hep 5-6'ları gören bir oyuncuydu. Ama Kaan takım içerisinde çok önemli bir pozisyonda şu an. Yani gizli kaptanlardan biri gibi hareket ediyor takım içerisinde. Bu da bence bir takımda mutlaka olması gereken noktalardan bir tanesi. Galatasaray iyi bir takım oldu. Kulübesiyle, 11'iyle, hocasıyla, yönetimiyle. Yönetim demişken bazı iddialar ortaya atılıyor ama yani Metin Öztürk'ü çok yakından tanıyan biri olarak söylüyorum. Metin Öztürk, Dursun Özbek'e en yakın isimdir. Gidip Ali Koç'a da Dursun Özbek'le alakalı herhangi bir şey söylemez. Söylediğini yanlış anlamışlardır. Galatasaray siyasetini bilen ve gerçekten içinde olan, yani siyasetin bir gazeteci olarak içinde olan biri olarak söylüyorum. Metin Öztürk birçok şeyden vazgeçerek hep Dursun Özbek'in yanında oldu. Kendisiyle de konuştum zaten. O da şunun altını çizdi. Biz dedi şu an dedi çok ön plana çıktık yani bu son bir senede. Başkan dedi. 3 kişi dedi işte Erden Timur ve ben.
Bu üçlü bozulursa kendilerine bir alan açacaklarını, başarılı olacaklarını düşünüyorlar. Buna müsaade etmeyeceğiz dedi. Galatasaraylılar uyanık olsun. Galatasaray'da saha içinde mücadele etmekten çekinenler saha dışında bazı yöntemlere başvuruyorlar. Bu da bir propaganda ya da bir faaliyet şekli. Ama Galatasaraylılar bunun farkında. Yönetim, başkan bunun farkında. Direkt başkan zaten çıkıp açıklama yaptı ve Metin Öztürk'ün arkasında durdu. Bakalım bizleri neler bekliyor. Ligde artık yavaş yavaş bizi bekliyor. Bir taraftan Avrupa maçları, diğer taraftan lig. Galatasaray taraftarının da heyecanla takımı beklediğini, gösterilen ilgiden de bunu net bir şekilde anlayabiliriz. Satışlar çok, 36 bin tane kombine satıldı. Bu da iyi bir rakam. Localar tamamen tükendi. Ekstra localar yapıldı. Yani 2023-2024 sezonu enteresan bir sezon olacak. Fenerbahçe güçlendi. Beşiktaş Rebic transferi iyi. Galatasaray Avrupa arenasını düşünerek farklı bir kadro kuruyor ama ligi asla yabana atmayacak. Trabzonspor'un bir kadro zafiyeti var. Onu söyleyebilirim ama yine de bizi özellikle üç büyükler arasında korkunç bir rekabet bekliyor. Dolayısıyla saha içinde kalması umuduyla bu mücadelenin, yani saha dışına taşarsa ki Ali Koç'un açıklamalarından Galatasaray'da bir tartışma iklimi yaratılmak istendiğini görüyoruz. Buna en güzel cevabı Galatasaray Başkanı verdi ve Galatasaraylılar bu konuda hazırlıklılar. Bakalım Fenerbahçe başarısız olursa Fenerbahçe'de önümüzdeki sezon çok daha büyük bir kaos iklimi bizi bekliyor. Nevzat Dindar YouTube kanalındaydınız. Yayınımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.